Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 321. Madde başlık gerekçe TMK 321. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 321. maddesi şu şekildedir. Erginlerin ve kısıtlıların evlat edinilmesi hükümleri. Madde 321 Çocuk, ana ve baba evli ise ailenin soyadını taşır. Ancak, ana önceki evliliğinden dolayı çifte soyadı taşıyorsa çocuk onun bekarlık soyadını taşır. Başlık. TMK 321. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLIK 1. bölüm, SOYBA yumuşak G I N I N kurulması 5. ayırım, SOYBA yumuşak G I N I N hükümleri. Madde başlığı şu şekildedir. Soyadı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 321. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun 259. maddesini karşılamaktadır. Madde, İsviçre Medeni Kanunu'nun 1. fıkrası 1978 tarihinde yürürlüğe giren 1976 tarihli, 2. fıkrası ise 1988 tarihinde yürürlüğe giren 1984 tarihli kanunlarla düzenlenen 270. maddesinden alınmıştır. Maddeye göre çocuk, ana ve baba birbirleriyle evli ise ailenin, birbirleriyle evli değilse yani çocuk yasal olmayan bir birleşme sonucunda dünyaya gelmişse ananın soyadını taşır. Baba ile çocuk arasında tanıma ve babalık hükmü ile soybağı kurulduğu halde dahi çocuk ananın soyadını alacaktır. Bu durumda, eğer ana önceki evliliğinden dolayı çifte soyadı taşıyorsa, çocuk ananın bekarlık yani ilk kızlık soyadını alır. Fakat, ana ve babanın birbirleriyle evli olmamaları halinde çocuğun ananın soyadını taşıyacağı yolundaki hükmün, ana ve babası evli olan çocuğun ana ve babasının evliliğinin sonradan sona ermesi halini kapsamadığına dikkat edilmesi gerekir. Başka bir ifadeyle, evliliğin sona ermesi, çocuğun soyadının değişmesine yol açmaz. Son düzenleme tarihi 30 Mart 2021 15:19. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.